Merhaba arkadaşlar. Spor Toto otuz birinci hafta maçları ile karşınızdayız. Bu hafta Spor Toto bülteninde bulunan maçları iki video halinde sizlerle paylaşacağım. İlk videomuzda Avrupa'da bulunan beş maça ilişkin değerlendirmelerimizi, ikinci videomuzda Spor Toto Süper Lig'de bulunan Süper Lig maçlarına ilişkin değerlendirmelerimi aktaracağım. Her maça ilişkin değerlendirmelerimizi yayınlarken tahminlerimizi de belirteceğiz. Spor Toto bültenimizi Avrupa'nın ilk maçı olan Manchester United Tottenham maçı ile değerlendirmeye başlıyoruz. Arkadaşlar başlamadan önce geçen hafta Avrupa'da bulunan beş maçta da sürpriz diyebileceğimiz sonuçlar ortaya çıktı. Sadece Manchester City ve Liverpool maçları kazanması gerektiği gibi kazandılar. Ancak özellikle Münih ve Paris Saint-Germain maçlarında sürpriz sonuçlar çıktı. Milan maçında da yine ne olacağı belirsiz olan bir maçtı. Ancak beraberlik ihtimali daha yüksek görünürken maç Milan galibiyetiyle sona erdi. Henüz hafta kapanmadı. Ancak büyük ihtimalle bu hafta on beşin devredeceğini ve önümüzdeki haftaya e, ciddi bir e, para olacağını ortada. Bu sebeple de önümüzdeki hafta için daha güzel e, kolonlar, e, daha umut vaat eden sonuçlar almaya çalışacağız. Evet, hafta tek yine zor ancak yine de güzel sonuçlar almaya çalışacağız. Şimdi yorumlamaya başlıyorum. Manchester United Tottenham, iki takımın iç saha ve dış saha performanslarını karşılaştırdığımızda Manchester United'ın iç saha, Tottenham'ın ise dış saha performansının maçı değerlendirmemize bir artısı olmayacak kadar düzensiz olduğunu görüyoruz. Takımların son hafta performanslarına baktığımız takdirde de United'ın her ne kadar sonuç olarak çok başarısız olmadığını, en azından beraberlikler aldığını görüyor olsak bile oyun anlamında çok kötü bir United ile karşı karşıya olduğumuz aşikar ki son oynadıkları City maçında da acı çektikleri, oyuncuların bir an önce maçın bitmesini istedikleri göz önündeydi. Tottenham ise sert bir düşüş yaşadıktan sonra hem oyun hem de skor anlamında da iyi bir ivme yakalamaya başladı. United'da bu hafta eksik oyuncu görünmezken Tottenham'da ciddi olmasa da Lucas Moura ve Bentancur'un ve Tanganga ile Skipp'in sakatlıkları var. United her ne kadar yeni hocasıyla güzel bir performans sürüyor olsa da bu oyun olarak hiçbir zaman olamadı. Ancak Tottenham ise yeni hocasıyla ciddi bir yükseliş yaşarken birkaç hafta sekteye uğradılar. Tekrar toparlanma sürecine girdiler. Bu sebeple bu maçın Avrupa maçları arasında en çok sorun yaratacak maç olduğunu söylemek gerekiyor. Beraberlikle sonuçlanmasını beklediğim maçı ben kapatacağım. Aynı zamanda Tottenham'ın bugün Everton ile oynayacağını ve o maçın da takip edilmesinde yarar olacağını belirtelim. Arsenal Leicester City. İki takımın iç saha ve dış saha performanslarını karşılaştırdığımızda Arsenal'ın iç sahada iyi bir takım olduğunu, İç sahada ligin ilk haftalarında Chelsea'ye ve sekiz hafta önce de City'ye kaybettiler sadece. Bunun haricinde çok iyi bir performans sergiliyorlar.
Leicester ise deplasman karnesinin kötü olmasının yanı sıra şimdiden hedefsiz bir takım haline geldi. Ligi orta sıralarda bitireceklerini kendileri de kabul ettiler. Takımların son hafta performanslarına baktığımız takdirde de Arsenal'ın dört haftadır galip geldiğini, Leicester'ın ise kötü sonuçların arkasından iki haftadır galip geldiğini görüyoruz. Ancak bu hafta Leeds karşısında alınan galibiyetin bir ölçütü olmadığını, kendi evlerinde olmalarına rağmen Leeds'in üstünlüğüyle geçen bir maçta kontra atak ile buldukları bir gol ve Schmeichel'ın harika performansıyla maçı kazandılar. Arsenal ise Watford deplasmanında yine Lacazette'in iş başında olduğu maçta yaptığı asistleriyle de güzel bir oyunla galip gelmesini ve üst sıralara tırmanışını devam ettirdi. İki takımda da bu hafta eksik oyuncu görülmüyor. Yukarıda da belirttiğimiz üzere Leicester bu sezonu orta sıralarda bitirmeyi kabul etmiş bir oyun anlayışı ile sahaya çıkıyorken Arsenal hedeflerinden kopmamak, Şampiyonlar Ligi'ne katılabilmek pahasına mücadelesini sürdürüyor. Bu sebeple bu maçta da Arsenal'ın galip geleceğini düşünüyorum. Real Betis, Athletic Bilbao. İki takımın iç saha ve dış saha performanslarını karşılaştırdığımızda Betis'in iyi sayılabilecek performansının, Bilbao'nun ise beraberlik performansı olduğunu söyleyebiliriz. Takımların son hafta performanslarına baktığımız takdirde de Betis özellikle son iki haftada yarış içerisinde olduğu iki rakibine kaybederek Avrupa kupalarına katılma şansını zora soktu. Bilbao ise inişli çıkışlı bir grafiğe sahip olmasının yanı sıra Avrupa kupalarına katılma umuduyla iyi bir çaba sarf ediyor. Betis yine atak oyununun ön planda olduğu maçta evinde Atletico Madrid'e kaybetti. Bu hafta Betis'te sadece Montoya kadroda olmayacak, Bilbao'da ise eksik oyuncu görünmüyor. Ancak bugün ligde Levante ile karşılaşacaklarını ve o maçın da takip edilmesi gerektiğini belirtelim. Ben Betis'in oyun kalitesini de göz önünde bulundurarak bu maçtan galip ayrılmasını bekliyorum. Ancak hafta içi Avrupa Ligi'nde de maç yapacaklarını göz önünde bulundurduğum ve Bilbao'nun tam bir beraberlik takımı olması sebebiyle beraberlik ihtimalinin doğmasını da göz önünde bulundurma, bulundurmanızı tavsiye ederim. Bayer Leverkusen, Köln. İki takımın iç saha ve dış saha performanslarını karşılaştırdığımızda Leverkusen'in iyi bir performansa sahip olduğunu, Köln'ün ise beraberlik performansı olduğunu söyleyebiliriz. Takımların son hafta performanslarına baktığımız takdirde de Leverkusen'in iyi bir ivmeyle, Köln'ün ise inişli çıkışlı bir grafikle ilerlediğini görüyoruz. Leverkusen bu hafta Münih karşısında da iyi bir dirençle bir puanı kurtarmayı başarırken Köln ise evinde Hoffenheim'a mağlup oldu. Köln'de eksik oyuncu görünmüyor, Leverkusen'de ise Patrick Schick ve Bellarabi'nin sakatlıkları devam ediyor. Bu iki oyuncunun gol yollarındaki becerisi takım için önemli olduğundan bu oyuncuların yokluğunda gol bulmada sorun yaşanıyor. Ancak yine de hem hedefleri dolayısıyla hem de iyi bir takım olması sebebiyle Leverkusen'in evinde Köln karşısında hata yapmayacağını ve galip geleceğini düşünüyorum.
Verona, Napoli. İki takımın iç saha ve dış saha performanslarını karşılaştırdığımızda Verona'nın iyi bir iç saha grafiğine sahip olduğunu, Napoli'nin dış sahada gayet iyi olduğunu ve sadece bir mağlubiyet aldığını görüyoruz. Takımların son hafta performanslarına baktığımız takdirde de iki takımın da inişli çıkışlı bir grafiği olduğunu görebiliyoruz. Napoli özellikle son haftalarda oyun anlamında ciddi bir düşüş içerisinde. Topu rakip yarı alana yıkmakta sorun yaşıyor ve olgun ataklar geliştiremiyorlar. Son haftalarda az gol atması da bunu net bir şekilde ifade ediyor. Verona'da bu hafta takımın on numarası sahada olmayacak. Napoli'de ise önemli bir eksik bulunmuyor. Napoli, Milan'a kaybederek şampiyonluk yolunda puan olarak çok olmasa da psikolojik olarak ağır bir darbe aldı. Bundan kurtulmak adına Verona deplasmanda galip gelmekten başka şansı yok. Ancak yine de dediğimiz gibi gol yollarında sıkıntı yaşaması sebebiyle maçın olağan bir beraberlikle sonuçlanması da mümkün. Bu sebeple bütçeniz olduğu takdirde bu maçta beraberlik seçeneğini de değerlendirmenizi öneririm. Arkadaşlar, Avrupa maçlarına ilişkin yorumlamalarımız bu kadardı. Bugün kalan Süper Lig maçları da oynandıktan sonra yarın gün içerisinde Süper Lig maçlarına ilişkin değerlendirmelerimizi de yayınladığımız videomuzu görebilirsiniz. Bunun için beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Şu an yaptığım kayıtta sesimin kötü olması sebebiyle de kusura bakmayın. Geçirdiğim bir rahatsızlıktan dolayı çok fazla sesim çıkmıyor. Ancak yine de değerlendirme yapmaya çalıştım. Ee, tekrardan teşekkür ederim. Hepimize bol şans dilerim.